Dün canım olan yarın düşmanım olmaz benim. Yaşananların hatırı hep saklı kalır. Hatırları sorulur, selamları hep alınır. Sildiklerim vardır bir de. Onlar yanlışlarım ve pişmanlıklarımdır. Adları anılmaz, hatırları sorulmaz. Sadece beddualarımdır vicdanla birlikte şeref ararım ben sevdiklerimde. Her zaman doğru değildir elbet seçimlerim. Zaman gelir, şerefsizleri de severim. Her yerde gözüm, kulağım vardır benim. Eksik söylemek, yalan söylemek değildir. Mantığındaki beni değil, kendini kandırır yalnızca. Bilmezden gelişlerim, aptala yatışlarım. Kaybetme korkumdan değil, karşımdakilerin yalan söyleme, potansiyellerine olan merakımdandır. İnkar olmaz bir hayatımda. Yaşananı yaşanmamış saymam, sayanları da saymam. kelimelere sığmaz sayfalar sürer beni anlatmak ama ne kadar anlatılırsa anlatılsın yaşayan bilir beni yaşamayan anlamaz